Cilt tümörlerinin tedavisini eli bıçak tutan herkes yapmaz. Yani tüm cerrahların eli bıçak tutar. Ama bu demektir ki eli bıçak tutan her cerrah deri kanserini tedavi eder. Deri kanserinin cerrahi tedavisi plastik cerrahlar tarafından yapılır. Vücudun neresinde olursa olsun unutmayalım ki saçlı deriden ayak tabanına kadar tırnak altı dahil deri kanseri gelişebilen yerlerdir. Kulak derisinde gelişebilir. Genital organlar dış genital organlar civarında gelişebilir. Vücudun neresinde olursa olsun deri kanserinin cerrahi tedavisini yapacak olan kişiler plastik cerrahi uzmanlarıdır. Ancak ileri yaşlarda yüzeyel deri kanserleri olabilir. Bu takdirde plastik cerrahlar ya da dermatoloji uzmanları tarafından dondurularak tedavi edilmesi deri kanserinin söz konusu olabilir. Veya kemoterapitik ilaçları ihtiva eden kremler vardır. Bu kremlerde ancak yüzeyel bazal hücreli deri kanserlerinde mutlaka doktor kontrolünde kullanılabilir. Sonuç olarak deri kanserinin tedavisinde aktör plastik cerrahtır.